Merhaba arkadaşlar. Bugün neydi? Sunucu tanıtımı yapacağız yine. Bu Gırgır Roleplay sunucusudur. Nasıl desem size. Ben hatta linkini koyarım. Siz bakarsınız gidip. Şurada ben size anlatayım. Genel var. Genelde sadece sohbet var. Denizler kısmında denizler falan var. Savaş kısmında Iğdır, Samsun falan, Gaziantep tarafları var. Ormanlar kısmında meşe ormanları. Padişahlar yerinde padişahların sayı. Harem köyü, yani orada harem köyler falan var. Harem köy, harem ağası bu. Filan. Şipar köyünün ağası kimdi ya? Şipar, evet. Şipar kertenkele 31. Aşireti çok büyüdü birkaç günde. Burada Şipar köyü filan. Hastane kısmında çocuklar falan var. Burada ameliyat var. Giriş, eczane giriş, ilaç yeri, melüz yıkama, namaz kılma, Hacı Bekir lokum verme, sonra giriş mezarlıklar falan. Ben sonucun altta linkini koyarım. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Lo.